Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Biliyorsunuz ki Işıklar Plastik'in halka arzı SPK tarafından onaylandı. Şimdi dağıtım yöntemine bakalım. Öncelikle halka arz edilen payların nominal değeri 11 milyon 286 bin olup mevcut şirketin çıkartılmış sermayesine oranı %25.8 ve halka arz sonrası sermayesine oranı %21.8 olarak gözükmektedir arkadaşlar. Satış yöntemine geldiğimiz zaman şirket paylarının halka arzı Garanti Yatırım tarafından borsada satış, sabit fiyatlı talep toplama ve satış yöntemiyle Borsa İstanbul birinci piyasada gerçekleştirilecektir. Halka arz edilecek paylar için 2-3 günü boyunca talep toplanması planlanmaktadır. Yani eşit dağıtım yapılacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Borsada satış, sabit fiyatlı talep toplama ve satış yöntemiyle Borsa İstanbul birinci piyasada gerçekleştirilecektir. Toplam 11 milyon 286 bin TL'lik nominal değerli paylar halka arz edilecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Eşit dağıtım oluyor. Zaten sayfasına girdiğiniz zaman çok güzel sayfası var. Beğendim yani, güzel bir izahname de yapmışlar. Bilginiz olsun. Ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.